Selamlar. Bugün Zaraki Kenpachi'nin build hakkında konuşacağız. Ee, geçen birkaç gün önce yeni bir buff aldığı için tamamen değişti karakter. Hani ekstra bir güçlenme geldi bayağı. Şimdi bugün bir B sıfır, B bir bir de B iki üzerine konuşacağız. Hani ona göre seçim yaparsınız. Yükselt, yükseltmemeyi. Tercihim B ikidir. O yüzden B iki yapamıyorum çünkü çok şanslı olduğu için hesap. E, Çıkartmaya çalışıyorum da çıkmıyor yani. Bir tane daha böyle açmayı deneyeyim. Ne yapsak çıkmıyor. Baya şans. Şimdi bakalım. Değişen özellikler neredeydi? Şurada bir yerde gözükmesi lazım. Ee, şuradaki pasifleri değişti genel olarak. Bir de bazı birkaç şey daha değişti galiba. Şimdi B bir olduğu zaman şey gerekiyor. Bu B bir şeyimizi arttırıyor. Hani ne denir ona? Frenzy miydi? Aynen. Frenzy yerindeki enerjimizi arttırmakta. B iki e, Ailment Damage, her bir Ailment Damage için sıfır nokta beş crit rate verdiği için maksimum otuz, yüzde otuz crit rate alacağız. O yüzden B iki çok iyi. E, bu ileriki seviyeleri çok da iyi değil ama en iyisi B iki zaten ama B bir de çok iyi çünkü oradaki enerjimizi şey yapıyor. <laughs> Fazla yapıyor. Anlatamadım tamam ama. Şimdi bunun için bir build şeyimiz var. Bunu başka bir kişiden aldım o yüzden. Şimdi ortalama olarak her karakterin var ama silah için kendi silahı, stamp için kendi stampı önerilir. Şöyle gelelim. Birinci gap'imiz için slash damage bonus gerekiyor. Hani yap bir slash damage olsa daha iyi her zaman. Alt statları crit rate odaklı, sonra crit damage odaklı. Ailment ve ultimate charge onlar şeye göre olacak. Bunu anlatacağım birazdan. İkinci gap'imiz crit rate olmak zorunda veya crit damage. Bu da değişiklik gösterir. Üçüncümüz de ultimate charge rate veya ailment bonus damage olabilir. Bunlar da şartlı tabii ki. Şu ikisi şartlı. Bunları anlatacağım şimdi. Ee, temel olarak crit rate ve crit damage odaklı ilerleyeceğiz. O yüzden Anlatacağım şimdi. B bir ise karakteriniz şeye ihtiyaç duymayacaksınız. Şuradaki Ultimate Charge Rate'e. B sıfır ise Ultimate Charge Rate'in kasmak zorundasınız. Ne kadar olduğunu tam bilmiyorum ama üçüncü gap'iniz Ultimate Charge Rate olacak, main statı. Bu olmak zorunda. Eğer ki B bir ise buna ihtiyaç duymayacaksınız. Ailment bonus damage koyabilirsiniz onun yerine. B ikide de hani yüzde otuz biriktirdiğimiz için o yüzden Ailment'a gerek ihtiyacımız olacak. Yani yüzde altmış oranında Ailment bonus damage gerekiyor. Main stat olarak yaptığınızda tam olur yani. yüzde otuz crit rate alırsınız. Sonra bak burada da diyormuş Ultimate Charge için ortalama otuz vesaire gerekiyor galiba. Üçüncüyü ona göre yapacaksınız. Sonra karakteriniz B iki ise crit damage yapabilirsiniz ikincisinin main statine. Değil ise, B bir ise crit rate odaklı ilerleyin çünkü crit rate daha önemli olduğu için ondan iyi olacak. Yani ortalama build'imiz burası. Bir de e, otuz seviye olduğunda hani özel bufflar veriyor. Onlar da bunlar, bunlar gerektiriyor. Yani dördünden biri varsa direkt iyi demektir. Şimdi şimdilik bu kadar anlattım. Burada göstererek ilerleyeyim. Ee, birinci olarak çıkarttığım iki tane slash damage var. Daha hazır değil hiçbiri tabii. Hiçbirini basmadım daha, hazırlamadım. Hmm, çok da iyi bir şey gelmedi. Sadece crit rate geldiği için kötü yani. Buraya eğer hani crit damage vesaire de gelseydi güzel olurdu. Bu da kötü. İkisi de kötü şu anlık. Bunları iyi yapmam gerekiyor. Sonra ikinciye crit rate odaklı ilerlediğim için mesela biraz daha iyi. Buraya bir atak vesaire olsa daha güzel olurdu. Üçüncümüz, siz eğer B sıfır ise Ultimate Charge Rate main olarak yapacaksınız. O yüzden ben Ailment yaptım. Ee, atak da yapılabilir ama sıfır için değil. B bir için atak belki olabilir. Bilmiyorum tam olarak aslında. Yani şimdilik böyle hani bayağı güçlü olacak karakter. Bir de stamp'ımız var. Burada da bunda da bir değişiklik oldu. O yüzden yüzde yirmi oranında hani crit rate bu da veriyor size. O yüzden çok iyi yani garanti şu an B ikideyken yüzde kaç oluyor? yüzde elli garantiniz var yani ama normalde yüzde yirmi.
やっと来やがる。待ちくたびれたぜ。
Şu anda hazır olmadığı için crit rate'im yüzde yirmide.
Çok iyi şeyler çıkartıp basmayı düşünüyorum. Ama şu an çıkmadığı için hani çok zor çıkmıyor yani şansım yok galiba hesapta. Ortalama böyle yani şeyi.
憧れはと来やがったか。
Build'imiz böyle. Çok güçlü olacağını düşünüyorum.
ぜ。
Bayağı güçlendi çünkü karakter hani kullanılır slash olarak. Şu an takımı zaten şu üçlü. Şu üçlü kullanıyorum takım olarak. Gayet iyi ilerliyor yani. Daha basılmamış haliyle.
憧れは理解。やっと来やがっ
Daha Aizen'i buildliyorum. Aizen build'i tamamlanmadı.
た。私にした。
Daha yarı yolda. Onu da hallettiğimde olacak. Sonra gelelim ikinci şeyimize. Ekstra yeni bilgiler, sızıntılar vesaire var. Onları biraz onlardan bahsedeceğim. Ee, yeni gelecek karakterimiz belli bir tipe yönelik tamamlayıcı bir support karakter olacakmış. Yani bu muhtemelen Nel karakteri olması bekleniyor. Grimmsnarl muhtemelen daha da ertelenecek. Telif vesaire haklardan dolayıymış. O yüzden yani bekleyeceğiz onun için. Sınırlı karakterler şimdilik havuza eklenmeyecek. Normal şu banner'a eklenmeyecek diyor. Şuraya. Aizen, Ichigo vesaire. Yani bu bir de kötü oldu çünkü hani <laughs> benim için kötü oldu. Hiçbir karakter çıkmadığı için bu açıdan kötü oldu. Ee, sonra yeni Kenpachi etkinliğinde bir tür mühür gibi bir şey var. Onu onu alıp hani ana estetik istatiğimizi seçebiliyormuşuz, main statımızı. O da şöyle bir şey. Onu da daha almadım. Şurada mıydı? Ha. Durun şurada. Şu olması lazım. Bundan şu an alayım hatta. Hepsini almam lazım. Bunu ne yapacakmışız? Şu an yapılıyor mu onu bilmiyorum. Test etmedim. Hatta inceleyebiliriz. Dur bakayım. Nereden yapılıyor ama şey craft bölümünden de olabilir. Bakıyorum ve ekleme vesaire var mı? Craft bölümünde değil. Koridorda muhtemelen. Bir bakalım. Şurada mı olması lazım? Nereden yapılıyor gram bilmiyorum. Daha olmadı herhalde etkinlik ona göre. Gelince bakarız ona. Ee, sonra Guild modu yeni oynanış özellikleri kazanacakmış. Ama tarih belirlenmedi. E, Guild'imize yeni eventler vesaire gelebilir. Onu bekliyoruz.
Ee, sonra Japon telif hakları sahibinin değerlendirme sürecindeki yüksek katılığı oyunun işleyişini aksattı ve geliştiricinin bazı konuları oyunculara açıklamasını engelledi. Yani leakler gelmeyecek bir süre. O yüzden hani telif vesaire falan filan o hakları var. O yüzden ekstra sızıntılarımız da şöyle. Raid modumuz daha geliştirme aşamasındaymış. Ee, daha fazla bilet planlanıyormuş. Ne için anlamadım ama açıkçası. Ichigo Bankai Stamp'ına buff gelecekmiş. Hani Kenpachi yükseldi ya, o yüzden. Battle Pass'e ekstra leveller eklenecek diyor. Ee, liglerimiz asılsız olmadığını söylemişler. <laughs> Çoğu doğru yani sızıntıların. Heh, şu da çok önemli bilgi. Geliştirici oyuncuların karakter almak için para yatırmak zorunda kalmasını istemiyorlarmış. O yüzden pay to win olmasını istemiyor. Zaten oyun şu an pay to win üzerine olduğu için. Bana zaten hiçbir şey çıkmadığı için yani boşuna oynuyorum oyunu. Bazı yeni bondlar kaldırılmış ancak geri getirmeyi düşünüyorlarmış. Onu fark etmedim. Bondları çok kullanmıyorum. Set stamp stat seçme eventi sık sık geri gelecek. Yani bu Kenpachi eventindeki gibi olacak muhtemelen. Güzel, bol bol gelsin. Yeni kostümler. Evet, iki tane kostümümüz var şu an. İki karaktere geldi zaten.
私に従い。一気に片
Bir Ichigo'ya geldi. Shikai formuna. Bir tanesi de Uruyishida'ya geldi. Yani daha fazla olursa güzel olur hani. Hoş gözüküyorlar. Shisha'dan onlar bekleniyor. Sıkıntı geliştirmeyi yapamıyorlarmış hani. Bu açıdan kötü oldu. Planlanan yeni modlar da şöyleymiş. P V E Arena modu bak. Bu çok beklendik bir şey. Çok lazım bir şeydi. Çok iyi ama pay to win'lere karşı <laughs> biraz sıkıntı yaşayacağız. Adventure modu vesaire modlarına biraz güncelleme gelecekmiş. Şuradaki muhtemelen buraya. Daha yeni geldi galiba ilk güncellemesi. Böyle buralara şey koyup oyuncu gönderip bir şeyler kazanabiliyoruz. Ekstra ödüller. Güzel olmuş burası bence. Mantıklı biraz. Yani Onca emek veriyoruz ama hani karşılığını alamadık çok pek ama işte. Şimdi nerede kaldık? Son şeylerde kaldık muhtemelen. Guild için yeni birkaç mod geri gelecekmiş. Co-op zindanlar, dungeonlar gelecekmiş. Yani umarım gelir, hani ileri dönemlerde gelecek muhtemelen. Hani iki üç güncellemeye falan gelir diye düşünüyorum. Yani ortalama olarak böyle pek şey gelmedi ama buff çok iyi oldu Zaraki'ye gelen.
こっからが楽しいとこだぜ。
Yani biraz oynanışını da gösterebilirim bilmiyorum ama test alanına bir girelim. Şuradan yap. Aizen'i seçelim şuraya. Çok oynayamıyorum ama bilgisayarda çok zor olduğu için. Bakalım. Dur, F bir atmam gerekiyordu, pardon.
それだけのことだ。
O tuşlarına bile alışamadım abi. Bakın sol alttaki sarı enerji kısmı artık çok hızlı doluyor. Önceden dolmuyordu. Ama B bir olduğu için böyle hızlı doluyor. B sıfırdayken işte Ultimate Charge mı gerek? Yok pardon. Normalde de böyle doluyor. Ultimate Charge sağ üstteki şey. Onu dolduruyor.
波動のきゅうじゅう黒ひ
Yani bence gayet iyi olmuş. Yani daha güçlü artık. Frenzy falan da veriyor böyle normal arda arda saldırınca ekstra. Baksana durmadan doluyor. Eskiden hiç gram da olmuyordu. Çok zor oluyordu.
それだけのことだ。来光砕けろ。
Bence çok iyi olmuş. Daha tabi build demediğimiz için.
ここまで楽しくなってきたのに。
Hani build dediğimde milyonları çıkacak bence. Daha Aizen'i bile çok vuramıyor ki benim.
遅くなっちゃってすいません。
Mesela şöyle de bir vuralım. Bakalım maksimum kaç vurur. Zaten basılmamış hali bu.
怪我してるやつはすっ飛んでろ。
Bence çok iyi etkiledi yani oynanışını vesaire. Baksana daha şu an vuramıyor. Yani gelişmeler şu an böyle. Yeni gelişme olmayacak diyorlar ama yeni ligler olmayacak. Olursa bilgilendirme vesaire yaparım. Yani şu anlık böyle. Pek bir değişiklik oldu aslında.
これで終わりか。
Çok değişiklik oldu ama Bakalım ilerleyen güncellemelerde göreceğiz. Ben bu karakteri B iki yapmayı düşünüyorum ama aşırı zor. Çıkmadığı için bana hani. Bilmiyorum yani, bakacağım şimdilik. Ya karakterlerimin level'ı bile seksen olduğu için hani doksan yüzlere çıkart, çıkartmayı bekliyorum. O zaman tam güçleneceğim. Yani bilgilerimiz bu kadardı. Yeni gelişmeleri haberdar vesaire ederim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.